Geçiyorum. Geçiyorum kardeşim, ben bunu şey yapmıyorum ki. Ama şimdi dedim ki üç gün önce dedim ki kimseden bir şey görmedim harici kimseye dalga geçmeyeceğim dedim. <laughs> Lan verdiğim söze bak. Kimseye bir söz veriyorum ya. <laughs> Olur. Olur. Senle dalga geçeyim. Adam.
Sana söz vermene gerek. Yakarım.
Ya, yakarım bu dünyayı lan.
Yakarım. Söz.
Evet. Bakalım. Evet evet. Cel kız hakkında ne düşünüyorum? Oğlum sen bu sorduğun soruya bir bakar mısın? Cel kız hakkında ne düşünüyorum? Şöyle söyleyeyim. Cel kızlar hakkında konuşmam gerekirse ee, cel kız bayağı bir süresi var. Ee, ve çok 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 fazlalar. Şöyle bir şey var. Ee, şu an derslerine çalışan, derslerine e, ağırlık gösteren ve sadece çok önemli olaylarda kendini gösterebilecek cel kızlardan tamı tamı o kadar fazla var ki yani ben bile tam olarak sayılarını bilmiyorum. Şu an görünen cel kız e, onlar da bayağı bir fazla ama o ikisinin birleştiğini düşünürsek e, birazcık değil. Harbi sıkıntı bir şey olabiliyor. O yüzden şey diyorum yani ben bazen Ö D C F C'nin gücünü görecekler diye. O aslında şöyle, Ö D C F C'nin çok büyük bir çoğunluğu şu anda sadece çok önemli bir şey olsun diye. Bir geriye kalan da şu an olan olaylar küçük olaylar. Bunlar çerez olaylar. Küçük olaylarla ilgileniyorlar. Kafalarına göre dalga geçiyorlar, bir şey yapıyorlar, eğleniyorlar, gülüyorlar ve kahyaları nasıl istiyorsa öyle davranıyorlar. Ee, benim en büyük sorunum bu olaylarına göre hareket ediyorlar. Böyle yapmayın diyorum. Birazcık kısıtlamış gibi oldum. Ama e, şunu söylemek istiyorum. Ece e, keyfi ve kahyası nasıl isterse öyle davranabilir. Nasıl, ne yapmak istiyorlarsa yapabilirler. Ö D C F C çünkü. Ö D C F C baba. Ö D C F C. Düşünsenize. Ö D C çok deli değil mi? C. Evet evet, Jax bayağı var. Jax benim ilk göz ağrım. Çok seviyorum. Ö D C F C olarak ilk başladılar. Ö D C F C o yüzden benim ilk göz ağrım. Ama çoğunluğu kızlarım olduğu için onlar ilk göz ağrım cidden. Ama erkeklerimi de çok çok seviyorum. Kardeşlerim. Hop dövüyor, dövüyorlar. Evet evet. O, o twerk, o, o, sen dur. Tayfun Alparslan teşekkür ederim. Tayfun Alparslan bir daha teşekkür ediyorum.
Adım bir... <clears throat> Yeter lan! Sevde yaparız. Sevde yaparız. Ne okuyamadım. Ne ne ne? Sevde yaparız derken yani e, save mi yani oyunu save etmek anlamında. İnşallah düşündüğüm sevgili de <laughs> Network'ün ama ne diyorsunuz? Work work yapmıyorum. Gerek yok. Bir <laughs> ah. Allah. Yayını kapat. Kapat. Ö D C F C. Evet. Yayınım inşallah yere donmamıştır. Ee, canım sana şöyle söyleyeyim. Baba ama Ö D C F C'deki birisi ne e, ye geber dedi demişsin. Canımın içi. Bak az önce şöyle bir olay oldu. Gördün değil mi? Birisi bir grubu kötülemek adına büyük ihtimalle ya da cidden o gruptan birisi e, yanımda olmadığını söyleyerek bir şey attı ve ben hani buna inandım inanmadım arası oldu, anladınız mı? Hani e, tek söylemek istediğim, zamanı gelince neyin ne olduğunu zaten anlarsınız az çok. E, yani bu gruplar insan grupları açıyor yani. Böyle bir sürü gruplar falan açılıyor. E, o grupların ben bir buçuk sahibiyim ve yüzlerce daha da fazlası. O yüzden bu grupların nasıl yönetildiğini, neler neler yapıldığını, nasıl ilerlediğini, yarın öbür gün kötü bir şey olduğu zaman nasıl çok derinine kadar bildiğim için başka bir grupta ne konuşulduğunu, nasıl bir davranış sergilendiğini en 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 özel bunları. Bunların çoğunun bilgi sahibi olduğum için gereken şeyler geri anladınız mı? Ben okulda twerk yapıyorum bir şeyim bu.
Sakin ol, sakin ol. Şaka yapmıştır ya. Şaka, şaka demiştir, şaka. Şaka yapmış. Şaka etmiştir, şaka. Şaka yapmıştır ya. Şakasına yapmıştır ya, şakasına. Şakası öyle şey olur mu ya? <laughs> Ya insan bilmediği şey yapmaz zaten. Ya şakadır. <laughs> Şakadır ya. Şakadır şaka. <laughs> Ya şakadır. Ali resmi şakadır ya. Lan! Ne konuşuyorsun lan? Ne, ne diyorsun sen bana? Çocuk. Geçme lan beni! Oğlum sen dediğin şeyin farkında mısın? İnşallah şakadır. İnşallah şakadır bu. İnşallah bu bir şakadır. Yoksa yoksa gelip oradaki erkeklerin gözlerini böyle yerinden çıkarmamı mı istersin? Ee, bu arada var. Şu an bu yayın otuz bin olmalı bence. Çünkü çok şey, çok güzel bir şey, eğlenceli. Bu yayın kırk bin elli bin olmalı şu an. O zaman yarın yirmi sekiz Aralık. Gidin tüm yayınlara, Cellat'ın yayınında büyük bir kutlayın. Yes. Başlasın. Başlasın. Hadi bakalım. Yarın yirmi yani benim katılış günüm değil mi? İkinci yılım. İkinci yıl bugün benim değil mi?
İnşallah donmuyordur, inşallah donmuyordur. Arkadaşlar. Ha. O zaman üç deyince yayınımız düşüyor ve diğer yayınlara gidiliyor. Ö F C'nin gücünü görecekler. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Ben arkadaşlar bugün Onur.
O zaman, o zaman, o zaman, o zaman.
Ne kutlaması var?
Ne işin var?
Ha. Bugün ikinci yılıymış.
Ha, TikTok'taki ikinci yıl.
Nereden buldun onu?
Alıştık kavgalar ve verilen tüm kayıplara. Büyüdüğümüz sokaklarda gezindik hep sallanarak. on lirayla on kişi doyurduk.
Moderatör listem dolu. Deneyeyim bakayım.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Oğlum bu ne lan, Ö D F C ne?
Çoluk çocuklar işte oğlum.
Herkes öyle mi yazıyor?
He.
Oğlum cellatın adamları geldi. <laughs> Kaç kaç kaç.
Bugün baskın mı var?
Atara atar gidere.
Hop. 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 Deli değil, deli numarası yapıyor. Tüm masallarda. Yes, geliyor. Bugün benim TikTok'a attığım ilk video. TikTok'a ilk video attığım gün tam olarak kırk, otuz, yirmi beş dakika sonra. O yüzden birazcık sıkıntı şeyler olacak. Yani fazla sıkıntı şeyler olacak. O yüzden Şeyler olacak. Gelin bakın. Bekleyin. Ortak yayıncı yayını mı terk etti? La ortak yayıncı yayını terk etsin. Diyor değil mi? Oğlum durun. Şu an herkes kutlama yaparız. Bugün de gece tüm yayınlara basalım. Stabil olmayan bağlantı diyor. Kafayı yiyeceğim. Yayın donup duruyor ya.
Bir baksana.
Vallahi.
Yok, bağlı değil.
Rüya bir daha yazsana aynısını.
Başka bir şey de bağlı.
Göster yayını istersen. Ha. Anladım. Evet. Yarın TikTok'a girişimizi kutluyoruz arkadaşlar. Ama bu gece birazcık farklı kutluyoruz. Şu anda nasıl ya? Üç masallarından. Ya annemin... <laughs> Lan gelin bu yayına. Gelin çıldırtmayın ben. Bugün arkadaşlar yayın basımı olacak ki e, çok büyük bir yayın basımı olacak. Bugün e, etrafı sıkıldı. Çünkü iki, iki milyon olmuşuz ve canımız sıkıldı yani. Kim olduk? Canımız sıkıldı arkadaşlar. Babasını böyle ödcfc yazdığım için beni yayına sesli alıyorlar. Ananı satayım eski. Lan ne oluyor? Eskiye dönüyoruz. <laughs> Bir masallarda beslendi. O zaman ben şimdi şarkıyı alttan veriyorum. Hazır mıyız? Şarkıyı hafif bir veriyorum. Açık mı? O zaman birazcık şarkı açıp eğlenme vakti geldi. Susturuldum. Ya susma, sustukça sere sere gel. Rahat olun ya. Rahat olun ya.
Herkes gelsin bakalım şimdi. Oğlum benim internet çok kötü. Ya. Gene yayın ya. Uçak modunda mı? Acım. O zaman da iyice donacak. Bak gene stabil olmayan bağlantı diyor. Arkadaşlar söylemek istediğim zaten. <laughs> Elini ayarını ya. Ben yapardım başım şöyle. Ö D C F C ben görüyorum stabil olmayan bağlantı diyor. Donup duruyor. Donmadım. Ha, o zaman yok, tamam. O zaman arkadaşlar şimdi doluşun, doluşun bir önce konumuzu konuşalım. Siz sadece doluşun şu an. Sadece şu an doluşmaya bakalım. Şu an bir doluş doluşun. Doluşun bakalım ne olacak. Spotify. Evet. Ee, evet birazcık e, e, zaten bilir misiniz?